Aleyküm kıymetli hayırseverlerimiz, şükürler olsun. İftarlarımız şu anda verildi, veriliyor. Ee, Rabbim sizlerden razı olsun. Hayırlarınızı kabul ve makbul eylesin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbi, Ya Rabbi, vermiş olduğun nimetlerden dolayı sana teşekkür ediyoruz. Teşekkürümüzü kabul eyle Ya Rabbim. Ya Rabbi, burada yetimleri, fakirleri düşünen, gözeten binlerce kilometre ötedeki Müslüman kardeşlerimizden sen razı ol Ya Rabbim. Onların vesilesiyle buraya geldiler. Burada iftar yemekleri veriliyor. Bu çocukların karınları doyuruluyor. Ya Rabbi, ne güzel bir Müslümanlık, ne güzel bir kardeşlik, ne güzel bir kardeşlik örneği. Binlerce kilometre ötedeyim demiyor. Bu kadar uzak yerde aç kardeşim var diyor. Aç kardeşim varsa ben onların yanındayım buyuruyor. Onlar açken ben tok yatamam buyuruyor ve buraya, bu yavrularımıza, bu yetimlere yardımlarını gönderiyor. Ne güzel bir Müslümanlık, ne güzel bir kardeşlik ya Rab. Sen bu kardeşlerimize ne güzel vesile oldun ya Rab. Ya Rabbi, senin himmetinle buralara iftarlar yetiştirildi, ulaştırıldı. Bizleri de buna alet ettiğin için ya Rabbim, buna vesile ettiğin için ya Rabbim, ne kadar şükretsek azdır ya Rabbi. Ne kadar şükretsek az ya Rabbi. Burada kardeşlerimiz aç ama diğer tarafta insanlar tok. Belki yerlere atıyor. Ama senin öyle Müslümanların var ki ya Rabbim. Öyle kulların var ki ya Rabbim. Diyorlar ki dünyanın öteki ucunda bile olsa benim kardeşim açken ben burada tok yatamam diyerek buralara yardımlarını gönderiyor. Ya Rabbi, sen bunları e, ahirette, cennette en yüksek makamlar neresiyse o makamları ikram eyle ya Rabbim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eyle ya Rabbim. Firdevs cennetini nasip eyle ya Rabbim. Ya Rabbi, çoluklarını, çocuklarına, nesillerini hepsine ya Rabbim e, hayırlı ömürler ver ya Rabbim. Yüksek makamlar ver ya Rabbim. Dünyanın neresinde aç olan, iftarını yapamayan, sahurunu yapamayan kardeşlerimiz varsa onlara da ulaşmayı nasip eyle. Onlara da ulaştır ya Rabbim. Onlara da gönder ya Rabbim. Onlara da nimetini yağdır ya Rabbim. Ya Rabbi, sen ne güzelsin ya. Nasıl bir din bize seçmişsin? Nasıl bir din kabul etmişsin? Nasıl bir peygamber göndermişsin? Nasıl bir kardeşlik örneği göstermişsin ki ya Rabbim? Bakın buralara kadar bizleri gönderdin vesilelerle. Sana sonsuz derecede şükürler olsun. Bizlerin buraya gelmesinde, yapılan bu işlerin tamamında En büyük emek sahibi olan kıymetli Masum Efendi Hazretlerinden Ya Rabbi sen razı ol. İstemiş olduğunun tamamını ikram eyle. Fazlasıyla ikram eyle Ya Rabbi. Mahmud Efendi cemaati olarak Efendimizin önderliğinde bütün dünyaya ulaşabilmeyi nasip eyle Ya Rab. Bütün kardeşlerimize ulaşabilmeyi nasip eyle Ya Rab. Bana necilikten bizleri muhafaza eyle Ya Rab. En güzel şekilde onlara ulaşmayı, senin dinini anlatmayı, öğretmeyi, kitabını öğretmeyi bizlere de tüm kardeşlerimize de nasip eyle Ya Rabbim. Sen Efendi Hazretlerimizle birlikte Ya Rabbim İnşallah kainatın İslam ile dolmasını nasip eyle Ya Rabbim. Bu çalışmalarda bizleri de önder eyle, öncü eyle, geride kalmaktan muhafaza eyle Ya Rabbim. Tüm kardeşlerimize en güzel şekilde kenetlenerek güzel bir vazifeler nasip eyle, güzel çalışmalar nasip eyle Ya Rabbim. Tüm Müslüman kardeşlerimize böyle birlik, beraberlik, hakiki kardeşlik ikram eyle, ihsan eyle Ya Rabbim. Sahabenin arasında kardeşlik nasıldıysa Ya Rabbim, o kardeşliği bizlere de ikram eyle Ya Rabbim. O gün Efendimizin önderliğinde bu kardeşliği onlara verdin sen Ya Rabbim. Bugün de Masum Efendi Hazretlerimizle birlikte aynısını yapmaya kadirsin Ya Rabbim. Bu gücü vermeye kadirsin Ya Rabbim. Bu kardeşliği, bu beraberliği bizlere ikram eyle. Tüm kardeşlerimize ulaşabilmeyi nasip eyle. İslam devletlerini muhafaza eyle Ya Rabbim. Senin yolunda uygun çalışmalar, uygun sistemler, uygun yönetimler nasip eyle, ikram eyle, ihsan eyle Ya Rabbim. Ya Rab sen ne güzelsin ya. Şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında hakiki Müslümanlığı, hakiki kardeşliği bizlere gösterdin. Bizlere yetiş, yaşattın Ya Rabbim. Ne kadar şükretsek azdır Ya Rabbim. Bizim şükrümüz yetersiz kalır Ya Rabbim. Efendimiz sana nasıl şükrettiyse, Efendi Hazretleri sana nasıl şükrettiyse, Masum Efendi sana nasıl şükrettiyse, Ya Rabbi sen kendine nasıl şükrettiysen o şükrü etmiş kabul eyle, o teşekkürü kabul eyle Ya Rabbim, ikram eyle, ihsan eyle Ya Rabbim. Dualarımızı lütfunla, kereminle kabul eyle Ya Rabbim. Uganda'dan selamlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.